Deutsche Welle stüdyolarından iyi akşamlar. Ben Aydın Üstünel. DW Haber'e hoş geldiniz. Sedat Peker'in iddialarında adı geçen iş insanı Mine Tozlu Sineren'in yaptığı açıklamalar ve Sermaye Piyasası Kurulu'nun suç duyurusu üzerine İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturma başlattı. Peki savcılık Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Taranoğlu'na dokunacak mı? Sineren, Taranoğlu'nun rüşvet istediği yazışmaları da savcılığa verecek mi? Bu sorulara bakacağız ilk olarak. Diğer başlıklarımız ise şöyle sıralanıyor. Bugün yeni adli yılın ilk günü. Bu adli yılda da HDP'nin kapatılması, İmamoğlu ve Kobani gibi kritik dosyalar ve yargıda yaşanan bir dizi kronik sorun gündemde olacak. İkinci çeyrek büyüme rakamları iktidar tarafından bir başarı olarak sunuldu. Ancak bu büyüme içinde çalışanların payı azaldı. İktisatçılara göre bu iktidarın başarısızlığı değil, tercihi. Rusya'nın doğal gaz akışını 5'te 1'e indirdiği Almanya zor bir kışa hazırlanıyor. Ülkede bugünden itibaren sıkı bir enerji tasarruf planı yürürlükte. Sedat Peker yaklaşık 1,5 yıldır bazı iddia ve ifşalarda bulunuyor. Bu iddialar kamuoyunda ne kadar ses getirirse getirsin yargı bir türlü harekete geçmedi. Ta ki iş Sermaye Piyasası Kurulu'na uzanana kadar. Peker'in iddialarında adı geçen iş insanı Mine Tozlu Sineren'in çıktığı bir televizyon kanalında yaptığı açıklamalar ve SPK'nın suç duyurusu üzerine İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturma başlattı. Peki savcılık Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Taranoğlu'na dokunacak mı? Sineren, Taranoğlu'nun rüşvet istediği yazışmaları da savcılığa verecek mi? İşte cevaplar.
Uluslararası güvenlik riski diye bir şey var.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı yaklaşık 1,5 yıldır çeşitli iddialarda bulunan Sedat Peker'in Sermaye Piyasası Kurulu özelinde ortaya attığı son rüşvet iddialarına ilişkin soruşturma başlatarak önemli bir adım attı.
Yani
Başsavcılık açıklamasında Peker'in adını anmazken soruşturmaya dayanak olarak SPK'nın suç duyurusu ve iş insanı Mine Tozlu Sineren'in iddialarını gerekçe gösterdi. Soruşturmada yaşanan ilk gelişme ise Mine Tozlu'nun ifadeye çağrılması oldu. Peki bundan sonra soruşturma nasıl ilerleyecek? Önce Mine Tozlu ihbar eden sıfatıyla dinlenecek. Tozlu'nun vereceği delillere göre soruşturma genişletilecek. Peki eski SPK Başkanı Ali Fuat Taşkesenlioğlu ve Cumhurbaşkanı Danışmanı Serkan Taranoğlu şu an soruşturmada şüpheli mi? DW Haber'in konuştuğu soruşturma kaynakları buna şimdilik hayır yanıtını veriyor. Soruşturmanın Mine Tozlu'nun ifadesine göre ilerleyeceğine dikkat çekiliyor. DW Haber'in konuştuğu Sineren ise savcılığın çağırması halinde elindeki bütün bilgi ve belgeleri savcılığa vereceğini söyledi. Peki Sineren, Peker'in paylaştığı ve Serkan Taranoğlu'nun 200 bin Türk lirası rüşvet istediği yazışmaları da savcılığa verecek mi? Mine Tozlu Sineren bu yazışmaların eski telefonunda olduğunu ve bunların silindiğini söyledi. Ancak Sineren, Peker'in paylaştığı yazışmaları savcılığın delil olarak alabileceğini kaydetti.
Hukukçularsa soruşturmanın şekli yapılmaması gerektiğini belirterek olayın tüm yönleriyle açığa çıkarılması çağrısında bulundu.
Araştırmaya yönelik olmayacak. Maddi gerçeği araştırmaya yönelik olduğu takdirde ne yapmak gerekir? Cumhurbaşkanlığı danışmanlarından başlamak gerekir. Yerine göre usulü tedbirleri almak gerekir. Yani yakalama dahil olmak üzere, gözaltı dahil olmak üzere delillerin karartılmasını önleyecek usulü tedbirler dahil olmak üzere bütün bu süreçlerin başlatılması gerekir. Ama buna dair bir tablonun olmadığını çok iyi biliyoruz. Olmayacağını biliyoruz.
Atilla Kart, AKP Erzurum Milletvekili Zehra Taşkesenlioğlu'nun dokunulmazlığının kaldırılması gerektiğini savundu.
Etkili ve yasal bir soruşturma yapılmak isteniyorsa Sayın Cumhurbaşkanı'nın danışmanları dahil olmak üzere Zehra Taşkesenli hanımefendinin dokunulmazlığı dahil olmak üzere bütün bunların ivedi olarak devreye girmesi gerekir. Bunun yanında bu bağlantıların hukuki ve siyasi ayağının araştırılması gerekir.
Soruşturmanın bir diğer ayağında Mine Tozlu Sineren'in suçladığı Ali Fuat Taşkesenlioğlu'nun bir dönem yönettiği Sermaye Piyasası Kurulu'nun olup olmayacağı ise bilinmiyor. Atilla Kart, SPK'nın son 5 yıllık faaliyetlerinin incelenmesi gerektiğini vurguladı.
Bu 2,5 milyon seviyesindeki küçük yatırımcının tasarruflarının istismar edilmesi sürecinden söz ediyoruz. Bunları kapsayacak şekilde bir soruşturmanın olması gerekir. Söz gelişi Sayın Cumhurbaşkanı gerçekten bu soruşturmanın yapılması noktasında gerçeğin ortaya çıkması konusunda bir görev ve sorumluluk üstleniyorsa Devlet Denetleme Kurulu'nu da ayrıca devreye sokabilir, sokmalıdır.
Öte yandan Kart, yalnızca SPK konusunda değil, Sedat Peker'in bugüne kadar ortaya attığı tüm iddiaların
Cumhuriyet Savcılığın çalışmasına hem moral destek olma.
Kırmızı seviyeye yani suikast yapılabilme riskinde en
soruşturulması gerektiğinin de altını çizdi.
Bugün 1 Eylül 2022-2023 dönemini kapsayan yeni adli yılın ilk günü. Bu vesileyle Türkiye'de yargının bir fotoğrafını çektik. Malum yargı Türkiye'de sürekli gündem maddesi. Verilen kararlar sık sık yoğun tartışmalara neden oluyor. Bu adli yılda da HDP'nin kapatılması, İmamoğlu ve Kobani gibi kritik dosyalar ve yargıda yaşanan bir dizi kronik sorun gündemde olacak. İşte DW Haber'in Türkiye'deki yargı dosyası.
Geçen yıl birçok tartışmalı dava ve kararlarla gündeme gelen yargıda adli tatil sona erdi. Yeni adli yıl bugün Yargıtay'da yapılan törenle açıldı. Ancak Türkiye yeni adli yıla yargıda yaşanan bir dizi kronik sorunla giriyor.
En büyük sorun içerisinde şunları sayabiliriz.
Yargıç ve Cumhuriyet Savcısının alımında, mesleğe kabulünde, atama ve yetkilendirmelerinde liyakatın gözetilmemesi, ardından Yargıç ve Cumhuriyet Savcılarının teminatlarının bulunmaması ki bunun en başında da coğrafi teminat geliyor. Onun dışında iş yükü fazlalığı, uzman personel yetersizliği, sayısal yetersizlik eklenebilir.
Öte yandan 23 bin hakim ve savcının görev yaptığı yargıya yönelik bağımsız ve tarafsız davranmadığı eleştirileri de sürüyor. Muhaliflere yönelik verilen gözaltı, tutuklama kararlarıyla açılan soruşturma ve davalar bu eleştirilerin başını çekiyor. İş insanı Osman Kavala, siyasetçi Selahattin Demirtaş, hukukçu Selçuk Kozağaçlı uzun yıllardır cezaevinde. Son olarak sanatçı Gülşen, İmam Hatiplerle ilgili sözleri nedeniyle önce tutuklandı, ardından ev hapsine alındı. Türkiye'de yargıya yönelik en sert eleştiri iktidarın muhalifleri sindirmek için kullandığı bir araç olduğu iddiası oldu.
Haksız tutuklamalar sıkça konuşulmaktadır. Tutuklama sürelerinin uzunluğu konuşulmaktadır. Kısacası yargı kararları kamu vicdanında kabul görmemektedir. Ve bu da yargıya olan güvenin azalmasına sebep olmaktadır.
Diğer yandan aynı yargı, organize suç örgütü lideri olmaktan aranan Sedat Peker'in bir yılı aşkın zamandır gündeme getirdiği iddiaların üzerine gidemedi. Yargıçlar Sendikası Başkanı Pehlivan, sorunun temelinde Hakimler ve Savcılar Kurulu olduğu görüşünde.
HSK'nın oluşumu aslında başlı başına bir sorundur. Zira 2017 yılında yapılan anayasa değişikliğiyle HSK'nın yapısı değiştirilmiş ve siyasi iradeye bağlanmıştır. Durum böyleyken HSK yargıda tek belirleyici kurumdur. Öyle olduğu zaman da biraz keyfilik gündeme gelmektedir. Ya da siyasi iradenin dediğinden çıkmayan bir HSK olma durumu ortaya çıkmaktadır.
15 Temmuz darbe girişiminin ardından yaklaşık 12 bin hakim ve savcı yargıya alındı. Yargı üyelerinin kıdeminin 5 yılın altında kalması ise yargıda sorunlara neden oldu. Bunun en çarpıcı örneği gazeteci Sedef Kabaş ve şarkıcı Gülşen'i tutuklatan savcı oldu. Savcı Türkşat Kuntan Uçuk 2021'de mesleğe başlayarak kısa sürede İstanbul'a atanmıştı. Öte yandan geçen yıl bir hakim ve savcıya düşen dosya sayısının 2020 yılına göre arttığı gözlendi. 2021 yılında bir savcıya 1418, bir hakime ise 799 dosya düştü. Peki geçen yıl yargı nasıl bir performans sergiledi? Türkiye'de geçen yıl soruşturma açılan kişi sayısı yaklaşık 1 milyon artarak 10 milyon seviyesine yükseldi. Şüpheli sayısı ise 14 milyonu aştı. Bu soruşturmalarda verilen takipsizlik sayısı ise 5 milyonu geçti. Yalnızca 2 milyon 898 bin soruşturmada dava açıldı. 2021 yılındaki dava sayısı 3 milyon 290 bin oldu. Bu davaların 2,5 milyonunda mahkumiyet kararı çıkarken beraat sayısı ise 756 bin oldu.
Peki yeni adli yılda hangi kritik dava ve soruşturma görülecek? Anayasa Mahkemesi'nde HDP hakkında açılan kapatma davasının görülmesine devam edilecek. Yıl sonuna doğru kapatma davasında bir karar çıkması bekleniyor. Yine Demirtaş'ın yargılandığı Kobani davasına Ankara'da devam edilecek. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu hakkında YSK üyelerine hakaret iddiasıyla açılan dava ise İstanbul'da 21 Eylül günü görülecek. Davada olası bir mahkumiyet kararı İmamoğlu'na siyasi yasak getirebilir. Bu üç davada çıkacak kararlar doğrudan 2023 seçimlerini etkileyecek.
Bu arada Barolar Birliği Başkanı Erinç Sağkan, Yargıtay'da düzenlenen adli yıl açılış töreninde ilk kez konuştu. Sağkan, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ndeki Türkiye davalarına dikkat çekti ve 2021 yılında verilen 85 ihlal kararının 31'inin Türkiye hakkında olduğunu belirterek bu çok ağır bir tablodur ifadesini kullandı. Dün açıklanan ikinci çeyrek büyüme rakamları iktidar tarafından bir başarı olarak sunuldu. Ancak detaylarına inildiğinde veriler pembe bir tablo çizmekten uzak. Ekonomi büyüdü ama bu büyüme içinde çalışanların payı azaldı. Bu nedenle de geniş kitleler yüksek büyümenin etkisini hissedemiyor. İktisatçılara göre bu iktidarın başarısızlığı değil, tercihi.
Türkiye resmi rakamlara göre yılın ikinci çeyreğinde %7,6 büyüdü. Hükümet ve iş dünyası Türkiye'nin büyüme performansını övgüyle karşıladı. Ancak iktisatçılar aynı görüşte değil.
AKP resmi söylemi bunu büyük bir mucize, büyük bir başarı olarak paylaşıyor. Fakat bu rakamın ardında yatan gerçekleri biraz irdelediğimiz zaman ücretli emek gelirleriyle geçinen insanlar açısından büyük bir tahribat olduğunu görüyoruz.
2020'nin ikinci çeyreğinde %36,8 olan iş gücü ödemelerinin gayri safi yurt içi hasıladaki payı %25'e indi ve 2000'li yılların en düşük düzeyine geriledi. Aynı dönemde sermaye kazancının gayri safi yurt içi hasıladaki payı ise %43'ten %54'e çıktı. Peki bu ne anlama geliyor?
Bu kadar hazin bir düşüşün, emeğin gelirindeki bu kadar büyük bir düşüşün göstergesi aslında Türkiye'deki sınıflar arasındaki güç dengesinin ne kadar bozuk olduğudur.
Ücretli emeğin milli gelirden elde ettiği gelir düzeyi enflasyondan arındırıldığında ise geçen yıla göre %6,5 daha düşük. Profesör Yeldan, iktisat literatüründe bunun yoksullaştıran büyüme olarak adlandırıldığını söylüyor.
Yoksullaştıran büyüme AKP'nin kurguladığı ekonomik politikalarının doğrudan yansıması ve doğal bir sonucu. Zira AKP özü itibariyle bir şirketler, yandaş şirketler, cemaatler koalisyonu. AKP sürekli olarak bir finansal rant ve spekülatif gelir yaratarak yandaş şirketlere kaynak aktarmak durumunda. Ve bu kaynağın ana merkezi de ücretli emeğin sömürüsü olacaktır.
Akademisyen Müftüoğlu da bunun AKP'nin başarısızlığı değil, bilinçli bir tercihi olduğunu vurguluyor.
Bu veriler Türkiye'deki sömürü ve soygun düzeninin tablosudur. Bu siyasi iktidar bilinçli bir tercihtir ve bu tercihin sonucu olarak da bugün zenginler çok daha zenginleşirken yoksullar açlık sınırının altında beslenmelerini bile karşılayamaz durumdadırlar.
Verilere göre finansal hizmetler sektörü %26 büyürken tarım 3, emek yoğun bir sektör olan inşaat %11 geriledi. Sanayideki büyüme ise %7,5'te kaldı. Ücretli emekten özellikle finans sermayesine bir kaynak aktarımı olduğuna işaret eden Profesör Yeldan'a göre yoksullaştıran büyüme ve yüksek enflasyonun yarattığı belirsizlik ve umutsuzluk dünyasının hukuken ve sosyal olarak sürdürülmesi imkansız. Müftüoğlu'na göre ise bu tablo ancak sendikal hak ve özgürlüklerin önünü açacak bir programla değişebilir.
Bugün 4,5 milyon civarında sendika üyesi var. Çalışma Bakanlığı'nın son verilerine göre. Bunların şimdi gidip o sendikaların kapılarına dayanması lazım. Siz ne iş yapıyorsunuz burada? Bunca biz yoksullaşırken, birileri böylesine zenginleşirken niye bir mücadele örgütlenmiyor? Bunun hesabını sormaları lazım tabii bütün emekçilerin, başta sendika üyelerinin.
AKP'nin büyüme verilerinde de ortaya çıkan yoksulluk tablosunu makyajlamak için seçim öncesinde sosyal yardımlara başvurabileceğine işaret eden iktisatçılar bunun Türkiye'ye kayıt dışı kaynak girişiyle sağlanabileceğine dikkat çekiyor.
Almanya doğal gazda Rusya'ya büyük ölçüde bağımlı ve bu bağımlılık Ukrayna Savaşı'nın başlamasıyla ülke için ciddi bir dezavantaja dönüştü. Rusya'nın doğal gaz akışını %80 kestiği Almanya zor bir kışa hazırlanıyor. Bu nedenle ülkede bugün itibarıyla sıkı bir enerji tasarruf planı yürürlüğe girdi.
Rusya, Kuzey Akım 1 üzerinden gönderdiği doğalgazın kapasitesini %80 oranında düşürünce Almanya, başta doğalgaz olmak üzere enerji ihtiyacını karşılamak için diğer kaynaklara yöneldi. Bu süreçte hazırlanan enerji tasarrufu planı da bugün itibarıyla yürürlüğe girdi. Buna göre 1 Eylül'den itibaren kısa vadeli, 1 Ekim'den itibaren de orta vadeli bir enerji tasarrufu planı uygulanacak. Enerjide %20 tasarrufu hedefleyen 6 ay boyunca geçerli olacak kısa vadeli ilk planın detayları şöyle. Kiracılar rutubet oluşumunu engellemek amacıyla uygulanan asgari ısı derecesi zorunluluğundan 6 ay boyunca muaf tutulacak. Konutlardaki özel yüzme havuzları doğalgaz veya elektrikle ısıtılamayacak. Tedavi amaçlı veya halka açık yüzme havuzları ise kapsam dışı bırakıldı. Doğalgaz veya ısı tedarikçisi şirketler tüketicileri kullandığı enerji miktarı, piyasadaki fiyat artışları ve nasıl tasarruf edebilecekleri yönünde bilgilendirmekle yükümlü olacak. Kamu veya özel işyerleri en fazla 19 dereceye kadar ısıtılabilecek. Ağır bedensel çalışmanın gerektiği yerlerde ise ortam 12 dereceye kadar ısıtılacak.
Kamuya ait binalarda koridorlar, etkinlik ve toplantı salonları, teknik işlerin yapıldığı odalar mümkünse hiç ısıtılmayacak. Bu uygulamadan hastaneler, çocuk yuvaları ve kreşlerle yaşlı ve hasta bakım evleri muaf tutulacak. Kamuya ait binalarda ayrıca sıcak su ısıtıcıları lavabolarda kullanılamayacak. Mağazalar kapılarını kapalı tutacak, vitrinler gece aydınlatılmayacak, reklam panoları da geceleri karartılacak. Güvenlik amaçlı aydınlatmalarla acil çıkışları gösteren ışıklandırmalar hariç geceleri kamuya ait binalar ve tarihi anıtlar ışıklandırılmayacak. Kültür sanat etkinlikleriyle halk festivalleri bu uygulamadan muaf tutuluyor. 1 Ekim'de yürürlüğe girecek enerji tasarruf planının ikinci ayağı ise daha çok orta vadede tasarrufa gidilmesi yönünde tedbirleri içeriyor. Doğalgazın Almanya'da enerjideki toplam payı %27. Bunun yarısından fazlasının Rusya'dan alınması ve Moskova'nın da doğalgaz musluğunu kısması ülkede önümüzdeki aylara dair endişelere yol açtı.
DW Haber'den bugünlük bu kadar. Gündemi DW Türkçe'nin internet sitesi ve sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz. Bültenimizle yarın yine aynı saatte karşınızda olacağız. Hoşçakalın.